Bu bizim için demiyorum yani. Kalabalık olursa anlaşılır da, olur da. HAK-İŞ yönetimi olarak yüz binlerce çalışanın talep ve beklentilerini yüksek sesle dile getirmek için Türkiye'nin üç büyük sanayi şehri olan Kayseri, Kocaeli ve Gaziantep'te farklı zamanlarda miting yapma kararı almıştık. Mitinglerimizin ilkini mal ve hizmet üretiminde emek ve alın terinin yoğun olduğu bölge olan, aynı zamanda doğup büyüdüğüm, sendikal yaşama adım attığım baba ocağım olan Kayseri'de yirmi üç Ağustos'ta. İkinci mitingimizi ise sanayinin kalbinin attığı, Türkiye ekonomisinin çarklarının döndüğü Kocaeli'de beş Eylül'de gerçekleştirdik. on üç Eylül Cuma günü yapacağımız Gaziantep mitingimizle birlikte yirmi iki günde üç büyük miting gerçekleş-, gerçekleştirerek emekçilerin gücünü ortaya koymuş, haklı taleplerini en güçlü şekilde meydanlarda duyurmuş olacağız. HAK-İŞ bu buluşmalarda sadece üyelerinin değil, tüm işçilerin sesi olmayı sürdürecektir. HAK-İŞ dün olduğu gibi bugün de yarın da hakkı ve hakikati haykırmaya devam edecektir. İşçiyi girdiği dar boğazdan yine HAK-İŞ'in örgütlü ve onurlu mücadelesi çıkaracaktır. Bugüne kadar emekçinin hiçbir talebini görmezden gelmeyen, kulak arkası yapmayan HAK-İŞ, işvereninden hükümetine kadar tüm tarafları emekçinin yanında olmaya davet edecektir.